Herkese merhaba, Çocukların Matematik Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Saklama Oyunu adlı bir etkinliği paylaşacağız ve birlikte yapacağız sizinle. Ama önce güzel bir şarkı var sırada.
Şimdi ormana gidiyoruz hep birlikte hazırsanız.
Evet.
Ama ormana gitmek için bisiklete ihtiyacımız var. Bisikletimize biniyoruz, pedallara ayaklarımızı yerleştiriyoruz. Seleye de oturdunuz mu? Direksiyonu da tutalım ve şarkımızı söylemeye başlayalım. Bisikletimde tam dört tekerlek var, tam dört tekerlek döner beraber bisikletim. Yarışır kuşlarla, yarışır uçaklarla, yarışır rüzgarla bisikletim. Gezer yollarda, gezer parklarda, gezer ormanda.
Şimdi saklama oyunu zamanı.
Bakalım kesemizde neler var? Çocuklar, ormanda farklı farklı hayvanlar vardır, değil mi? Bakalım bizim kesemizde hangi hayvanlar var?
Bakalım.
Hep birlikte sayalım. 1,
Kuzucuk var.
2,
Keçi var. <laughs> İkinci sırada keçi.
3,
Üçüncü sırada aslancık.
4,
Bir at. Dördüncü at.
Hangi sayı gelirdi sonra?
4. Söylediler. 5.
6,
6.
7,
7.
Sonra hangi sayı gelir çocuklar?
Düşünelim.
Duyuyorum.
Kesinlikle bildiler.
8,
8. hayvan da geldi.
9,
9.
10.
10.
Ve ondan sonra hangi sayı gelir? 11. 11.
11. 12. <laughs> Çok güzel. Çok hoş Aa, bir tane daha bir keçimiz var.
Burada bir hayvan daha var.
Evet ve bunu herkes bence kendisi evde söylesin. Biz söylemeyelim. 12'den sonra acaba hangi sayı gelmiş olabilir?
Kesemizde başka hayvan kalmadı.
Evet. Çimlerden çok güzel bir örtü hazırladık. Bakın. Bunu siz isterseniz başka bir şeyden de hazırlayabilirsiniz. Çimlerden hazırladık örtümüzü. Bakalım bu örtüyle ne yapacağız? Burada 3 tane koyun var. 1, 2, 3. Ve onlarla bir oyun oynamak istiyoruz. Adı da saklama oyunuydu. Çimlerden yaptığımız bu örtünün altına bakalım kaç tane koyun girecek. Hop.
Bir tane daha girmek istiyor. Hadi bakalım sen de gel altına şöyle saklan. Acaba kaç tane koyun girdi buraya? Herkes bir düşünsün bakalım. Şimdi de yavaş yavaş altından çıkaralım bakalım. Hop bir. Hop iki. Hop üç. Hiç kalmadı altında. İkinci oyunumuza geçiyoruz. Bu sefer sırada atlar var. Hoş geldiniz. Şimdi de onlarla oynayacağız. Sıra onlarda çünkü. Çünkü oyunda da sırayla oynuyoruz. Onlar da ikinci sıraya geldiler. Peki, şimdi bakalım saklama oyununda örtümüzün altına acaba kaç tane at gidecek? Takip edin, tamam mı beni? Kaç tane at girdi acaba? Acaba kaç tane at bu örtünün altında duruyor? Biraz düşünün bakalım. Sizler de mi girmek istiyorsunuz? Bence de. Oyuna kesinlikle hep birlikte devam etmeliyiz. Hop, bir tane daha. Hop, bir tane daha. Acaba kaç tane at saklıyorum burada ben? Oo, çok kalabalık olmuşlar. Oldukça kalabalık. Yani çok olmuş olabilirler. Şimdi bakalım kaç tane at çıkacak buradan. 1, 2. Önce içeriye 2 tane at girmişti. Sonra 2 tane daha at girmek istedi oyuna. Toplam 4 tane atımız olmuş oldu. Birinci at, ikinci at, üçüncü at, dördüncü at. Uhu, çok mutlular.
Şimdi de örtünün altına iki tane büyük eşek giriyor. Bir ve iki. Örtünün altında saklanıyorlar. Ve bir eşek daha. Bir eşek daha. Ve bir tane daha. Örtünün altında bir sürü eşek var. Ve bir tane daha. Artık o kadar fazlalar ki saklanamıyorlar. <laughs> Ve son bir eşek daha. Saydınız mı? Dikkatlice beni takip ettiyseniz örtünün altında kaç tane eşek olduğunu siz de saymışsınızdır. İsterseniz şimdi çıkaralım ve hep birlikte tekrar bakalım kaç tane eşek olmuş örtünün altında.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Örtünün altında 7 eşek var. Önce 2 büyük eşek girmişti. Sonra yanlarına diğerleri. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi de sonradan katıldı. Ve toplamda 2, 5 eşek daha, 7 eşek örtünün altına saklandı.
Şimdi de saklama oyunumuzun artık sonuna doğru geldik. Bakalım hangi hayvanları kullandık oyunumuzda, kimler bizimle oyun oynamayı geldi bir bakalım.
Şimdi az önce oynadığımız hayvanların hepsi tekrar örtünün altına saklandılar. Kaç tane hayvanla oynamıştık? Kaç farklı hayvanla oynamıştık? Hep birlikte sayarak bakalım. Eşekler, koyunlar ve atlar. Şimdi hayvanlar da bisikletimizin arkasına binsinler ve hep birlikte hazırsanız evimize dönelim.
Hadi bakalım. Hoşça kalın.